Şimdi benim güzel kardeşlerim bakın yavaş yavaş nereye doğru yürüyoruz mevsim itibariyle? Şevval'den sonra Zilkade, sonra gelecek Zilhicce, hac ayı. Allah Resulü ne dedi hac için? El haccül Arafa dedi. Hac Arafat'tır dedi. Niye bunu dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Sadece mesele bir fıkhi meseleyi nazarlara vermek için mi? Arafat'ın en büyük meselesi ne? Vakfe ya. Vakfe ne? Duruş ya, duruş. Koca bir hac bize duruş öğretiyor. Biz o hacca durmayı öğrenmek için gidiyoruz ya, bu kadar. Çünkü duruşu unutuyoruz, sarsılıyoruz, yarı yollarda kalıyoruz. Bir türlü bu işi tam anlamıyla devam ettiremiyoruz. Ettiremediğimiz için de bu sefer bahaneler buluyoruz. İnandığımız gibi yaşamayınca ne yapıyoruz? Yaşadığımız gibi inanmaya başlıyoruz. Kendimiz dine kılıflar buluyoruz. Kendimiz dini şekillendirmeye kalkıyoruz. Canımız nasıl istiyorsa sağdan soldan bir şeyler bularak bir şeyler şekilde bahanelerle ikna etmeye çalışıyoruz. Duruşumuzu bozuyor ve duruşumuza referanslar bulmaya çalışıyoruz. Ama insanlık tarihi içerisinde bir örneği, bir mümini Allah karşımıza çıkarıyor, diyor ki gelin bundan duruş öğrenin. Nasıl bir duruş öğretiyor biliyor, biliyor musunuz bu isimsiz kahraman? Beş şeyi söyleyeceğim, daha fazla ama beş şeyi söyleyeceğim. Zalim bir yönetici karşısında mümince duruşu öğretiyor. Menfaatperest bir mele takımının karşısında mümince duruşu öğretiyor. Korkak bir halk yığını karşısında mümince duruşu öğretiyor. Ahireti unutmuş kitleler karşısında mümince duruşu öğretiyor. Allah'a vereceği hesabın hassasiyeti karşısında mümince duruşu öğretiyor. Allah senden binlerce kez razı olsun ey isimsiz kahraman. Bu, bu. Zalim bir yönetici karşısında mümince bir duruş öğretiyor bize. Firavun'un ne olduğunu öğrendik bu dersler boyunca. Ne zaman Müslüman olmuş tam bilmiyoruz. Hazreti Musa onun Müslümanlığından haberdar mı onu bilmiyoruz. Onun Müslüman oluşundan başkaları haberdar mı? Bunları bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Müslüman olduğu o ilk günlerde imanını gizlemiş. Çünkü konuşmaya başladığında ayet onu açıkça söylüyor. Biraz sonra söylüyor, okuyacağız o ayeti. Ayet açıkça söylüyor. Ama ondan sonra imanını açığa çıkarıyor. Mümince bir duruş sergiliyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şeyi yapıyor. O söylediği şey ne biliyor musunuz? En faziletli cihat zalim yöneticiye karşı hakkı haykırmak. Ama bu hadisi hep öteden beri biz yanlış anladık biliyor musunuz? Bu vesileyle bir doğru anlayalım ya. Nasıl yanlış anladık? Zalim yöneticiye karşı hakkı söylemeyi gidip yöneticinin karşısında ya da işte başka bir platformda yöneticiye sövmek olarak anladık. Resulullah sövün demedi ya, sövün demedi. Mümini ali Firavun gibi hakikati haykırın dedi.
Hakikati haykırdı. O hakikatin nasıl haykırıldığının en güzel örnekliliğini burada ortaya koymuş oluyor. Onun için ne olur bu manada baktığımızda öyle şeyler çıkarırız ki buradan, öyle böyle değil. Gerçekten o mümin duruş hem de böyle bir örnek karşısında mümin duruşun ne olduğunu göster- gösterir bize. Menfaatperest bir mele takımın karşısında mümince duruşu gösterdi. Sarayda kendi menfaatlerinden başka hiçbir düşüncesi olmayan insanlar var. Hem de o yakınların içerisinde. Ne var? Dinarın kulları var, dirhemin kulları var, şehvetin kulları var, şöhretin kulları var. Var da var. Bütün bunlar kraldan çok da kralcı. Yani Firavun onlara göre bazen daha iyi. Onlar Firavundan daha da öte şeyler arzuluyorlar. Onların hepsinin karşısında nasıl mücadele edileceğinin örneklerini gösteriyor bu mümin Ali Firavun. O menfaatperestlere hakkı ve hakikati haykırarak onları da kazanayım ya. Onları da onların da onların da bazı bu manadaki sıkıntılarını aç, aşayım diye aşayım diye bunları da ortaya koymuş oluyor. Üçüncüsü korkak bir halk yığını karşısında mümince duruş. Şimdi kitleler var Mısır'da. İsrailoğulları da var, Kıptiler de var. Korkuyorlar mı Firavundan? Acayip acayip korkuyorlar. O korkularının karşısında bazıları kaybetme korkusu yaşıyor. Bazıları işte Firavun bize bir şeyler yapar, onun korkusunu yaşıyorlar. Bunlara karşı nasıl mümince duruş sergileniyor onun örneğini gösteriyor mümin yani Firavun. Dördüncüsü ahireti unutmuş kitleler karşısında mümince duruş. Ahiret diye bir şey yok, derdi yok. Hesabı unutmuş, sıratı unutmuş, mizanı unutmuş. Kul hakkı deyince hiç aklına bir şey gelmiyor. Yiyor, içiyor, sömürüyor, bir sürü iş yapıyor. Ona sen ahireti hatırlattığın zaman da hiç etki etmiyor. Hiç. Duvara söylesen duvar çatlar, ona söylüyorsun hiç etki etmiyor. Bütün bunların hepsinin karşısında nasıl o insanlara ahiret anlatılır? Ahirete olan ait olan şeyler nasıl gündem edilir? Onun örnekliliğini görüyoruz burada. En sonuncusu da Allah'a vereceği hesabın hassasiyeti karşısında mümince bir duruş. Tek başına kalsan, etrafında hiç kimse kalmasa, hiç kimse senin duyduğun o hamiyeti duymasa, hamiyete ait birçok şeylerden vazgeçse, tehditler çoğalsa, işte itibar suikastı yapılsa, makamı mevkini kaybetme noktasına gelse bile Allah benden razı olsun. Ben Allah'ın dediğini yapayım, Allah benden razı olsun da kim ne düşünürse düşünsün noktasında bir hassasiyeti ve böyle bir duruşu görüyoruz o büyük insandan. E bu büyük insana hayran olunmaz mı Allah aşkına? Binlerce kez selam olsun o büyük mümine. Allah onun duruşundan bize de nasipler versin ve arttırsın nasiplerimizi de şu savrulmaların, yıkılmaların, ucuza satmaların, vefasızlıkların çok ama çok olduğu bir zaman diliminde insanlık tarihine böyle bir imza atmış olan o büyük insanın hayatından bizim dünyamıza bazı şeyler taşımış olsun.